İnsanoğlunu üç sınıf altında toplayacak olursak, insan bir cihetiyle, sınıf değil, cihetiyle, bir cihetiyle bilirsiniz insanların eni vardır, ebadı, boyu vardır, öyle ya, değil mi? Şişmanlaması, zayıflaması, uzaması. Bu cihetiyle insanlar madenlerle iştiraki vardır, madeniyatla iştiraki vardır. Bir ciheti daha vardır. İnsanın zarafeti, latafeti, hüsnü anı yani güzelliğiyle, nebatat ile iştiraki vardır. Bir cephesi, ciheti daha vardır. Isırır, koparır, kırar, ezer, çekemez, şunu yapar, bunu yapar. Bu cihetiyle de hayvanat ile iştiraki vardır. Bir ciheti daha vardır. O kadar latif, o kadar nazik, o kadar müşfik, o kadar merhametli. İşte bu cihetine, bu sıfatlarla muttasıf olanlara manayı hakikatte insan denir. Kur'an-ı Mucizül Beyan da biraz evvel okumaya cüret ettiğimiz ayetinde kudret öyle diyor. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim. Hatta bunu biraz daha açayım, bunun lügat manasını bilenlerimiz vardır. Onu geçeceğiz hemen ama çok acayip iş. Mükevvenatın halk olunuşunda bak insanoğluna hitaben ne diyor Allah ya? Öyle buyuruyor. Tehammertü tîne teademü biyedeyye erba'ine sabahen. Mükevvenatın oluşu hususunda neyi halk ettiysem sıfatlarımla halk ettim. Sıfatlarımın tecelli etmesi için emir verdim. Bütün mükevvenatı sıfatımla halk ettim. Ey insanoğlu, seni zatımla halk ettim. Bak kıymet bil. Seni zatımla halk ettim. Meratibi erbainden geçirdim. 40 mertebeden. Alemi gayba tevdi ettim. İnsan öyle bir ana babanın efendim cem olmasıyla meydana gelen et, kan, kemik torbasından ibaret bir varlık değildir insan. Yok, öyle değil. O kadar çok mertebelerden geçirdim ki seni, ondan sonra dünyanın semasına indirdim. Neticede babanın zahrından ananın sadrına ve bu arada seni halli hamur ederken Allah elden nedir? Münezzehtir değil mi ya? Ellerimle seni hamur haline getirdim diyor. Ellerimle. O melaike-i mukarrabine emir verdim.
Kulumla beni baş başa bırakın. Ey kulum yaklaş, yaklaş. Aramda bir irtibat kuracağım. Meleklerimin dahi duymaması lazım. Çıkın huzurumdan. Seni huzuruma aldım. Seninle aramda irtibat kurdum. Bunun bir adına da ünsiyet denir. Bu topluluğun tamamına birden insan dedim. İnsan. Lekad halaknel insan. İnsanı halk ettik. Fi ahseni takvim. Duvardaki takvim değil o. Fi ahseni takvim. Kavimler içerisinde en güzel surette seni halk ettim insanoğlu. Bunlar neyle beslenecek? Biraz evvel söyledik. Faziletle, ilimle, hünerle, şecaat. Yaşadığın devirde İslam haricinde kalanlardan her sahada birkaç gömlek yukarıya gitmekle bunlar tamamlanacak. Onun kalesi duvarı olacak, o duvarı. Allah Resulü de buyurdu ki, siz yaşadığınız müddetçe İslam haricindekilerden, böylelerden yani, İslam haricindekilerden birkaç gömlek yukarıya gidemezseniz eğer, dünya hayatınızda da gidemezseniz, kendinizi bana isnat edip de ben Muhammed'in ümmetiyim demeyin, şefaat etmem dedi. Şefaat etmem. Her sahada ileri gideceksin. İslam dini öyle ikide bir de gül yağı sürüp Üsküdar kuzusu gibi sabit bir noktaya bakan adam demek değildir. Müslüman gözünü açacak, açacak. Uyanık olur Müslüman. Öyle bakalım inşallah Allah ne gösterecek, Allah gösterileceği göstermiş kardeşim. Gözünü aç. Gözünü aç, 21. asra giriyorsun bak. İnkar kapısını kapattı kudret. Cennet neydi, cehennem neydi deyip durma ikide bir de. Öyle kimseler de var şimdi. Dinsizlik hiçbir devirde moda olmamıştır. Hiç kimsenin mesleği de olmamıştır dinsizlik. İnsanlar bidayetten beri bir tapınma ihtiyacı duyar. Tapınma, şuna veya buna söyleyemeyeceğim şeyler var şimdi. Çok çocuk var çünkü olmaz. <clears throat> Tapınma ihtiyacı duymuştur. Beşerin hamurunda var o. Hamurunda, nüvesinde var. Ama kudret ne yaptı? Öyle bir kesif zulmet perdesi kaplamış ki karanlık. Uyuyan, ama olmasına lüzum yok. Uyuyan bir insan düşün. Uyuyan bir insan için karanlık veya aydınlık fark eder mi? Eder mi ya? Etmez adam, uyuyor işte. Motosiklet geçer, har har uyuyor. Peki ona desen şimdi karanlık mı aydın bilir mi onu? Bilmez. Ha. Beşeriyet gaflet uykusundan uyanamadığı için Nur-u Muhammedi'yi görmekten aciz kalmış, aciz. Allah o gaflet uykusundan bir uyandırsın bizi.
Bir adam bir meyhaneye girer. Bak sana açık delikanlı gibi bir şey söyleyeyim. Bir meyhaneye girer bir adam. Çeker kafayı, çıkar oradan 1,5 saat sonra mideye bağlı. İçer üzerine bir sade kahve, açar gözlerini, ayılır. Tamam. Gaflet şarabını içtin mi bir kere? Yandı. Nerede ayılır o biliyor musun? Ne sade kahveyle ayılır, ne atomla ayılır, ne bombayla ayılır. Ne zaman ki kelle-i muazzamasını teneşire vurur, dank diye Rab gözünü açar, mana gözünü. Kudret öyle diyor Kur'an-ı Kerim'de. Ben diyor seni öyle başıboş, mühmel mensi bırakacağım mı zannediyorsun ya? Sen üzerine giydiğin bir elbisen ütüsü bozulmasın diye 90 defa çekiyorsun. Bir elbisenden vazgeçemiyorsun. Senin kadar mücessem, mükemmel, muazzam surette halk ettiğim insan, ben senden geçer miyim? Seni bir kenara atar mıyım? Hiç unutma. Seni konuşturan seninle bir gün konuşacak. Seninle bir gün konuşacak. Hiç unutma. Senin yakanı bırakmaz kudret. Bak ne diyor? O hali ihtizara düştüğü zaman insanoğlu, hani o gözler tavana dikilir, bitti gidecek. Pekala. Başucunda bir kelam-ı ilahiye okuyan bir can arar diyor. Bir can arar. Ne güzel söylemiş. Sağlığında ayet hadis nesine? Nesine? Son deminde muhtaç olur Yasin'e. Ya son deminde muhtaç olur ya. O Yasin okunur. Okuturken diyor, o Yasin-i Şerif'in veya hangi sure olursa olsun, her ayetin bir müvekkel meleği olduğunu söylemiştik size mana ilminde değil mi ya? O Yasin-i Şerif'in müvekkel melekleri onun başına toplanır. Duyuyor musun der. Duyuyorum. İşitiyor musun? İşitiyorum. Biliyor musun? Biliyorum. Niye vaktiyle öğrenmedin? Neden öğrenmedin vaktiyle? Niçin öğrenmedin, gözünü açmadın? Böyle mizan yapıyor adam. Tövbe estağfurullah. Manav terazisi gibi bir şey var içeride galiba, bilmiyorum. Ondan mı tartıyor, ne yapıyor? Aklım almıyor diyor. Dirhemler nerede be? Dirhemler nerede? O aklının almadığını ölçmen için bir başka akla ihtiyacın var senin. Var mı kafanın içinde böyle bir şey? Neyle ölçtün o almayacağını onu? Niçin demedin ki Kur'an-ı Mucizül Beyan mezarlık kitabı değil? Ya Rabbi sen kelam-ı ilahiyeni tenezzül ettin, lütfettin, ihsan ettin de diriye gönderdin, diriye, ölüye değil ki. Niye açıp okumadın? Allah bunu adama sormaz mı? Sorar ya. Adamın imanı yok, bilmem nesi yok, elinden Kur'an-ı Kerim düşmüyor. Bak size bir hatıradır, başımdan geçen bir şey, sıkılmazsanız söyleyeyim. Sahaflar Çarşısı'nın içerisinde belirli bir dükkanımız vardı. Rahmetli Efendi Hazretleri'nin dükkanı yani. Orada oturuyorduk.
Birisi girdi içeriye. Şey arıyor, el yazması Kur'an-ı Kerim. Ecnebi. Fakirimiz bilmem, İngilizce bir tek kelime bilmem. Neyse, konuşanlar var, konuşuyorlar filan filan. Pekala. Adamcağız bana dedi ki bu Kur'an hıfzım olduğu için bu Kur'an-ı Kerim'i de vereceğiz. Acaba arasında eksik sayfa var mı dedi. Bir bakar mısın? Uzattı. Bak bak bak. Benim ahmaklığıma bak. Aldım elime o Kur'an-ı Kerim'i, şöyle yaptım. Yaparız ya. He? Daha yapar yapmaz o ecnebi karısı bir fırladı oradan böyle soba üstüne atılmış mısır gibi. Ha! Nine dedi. Ne oldu dedim ya? Sorduk, başladı konuşmaya. Sizin dedi imanınız yok mu bu Kitabullah'a? Allah kelamı olduğuna var. Niye dedi sen ağzından tükürü oraya sürüyorsun? Bak bak, ecnebinin anlayışı bu. Allah bize o anlamayı nasip etsin. Bizim için ölçü değil ama bize onu anlamayı nasip etsin. Ha, ama bir de şu var. Diyeceksin ki Cenab-ı Hakk'ın bir takım kulları var. Onlar ne yaparsa yapsın Allah hiçbir şey demiyor. Doğrudur. Allah vaadinden dönmediği için demez. Onu da arz edeyim mi, ister misiniz? Buna maddeden misal verdik. Bir de manadan misal vereyim. Ha? <laughs> Kainat kuruldu kurulalı kıyamete kadar bir harp geçti. Bedir. Bedir muharebesi bilirsiniz. Bedir. Hiç öyle harp olmamıştır. Olmaz da. Bir daha olmayacak. Bitti o iş. Niçin olmaz? Müslüman ordusu içerisinde bulunanların, müşrik ordusunda bulunanlarla akraba bağı var. Kiminin kardeşi var, kiminin dayısı var, kiminin babası var. Ona karşı kılıç çekecek bir tarafta iman rolü var. He. Hatta Peygamberimize bol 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 hakaret yağdıran, yani kafirlikten yana neredeyse alnında yafta taşıyacak bir adamın oğlu, iki cihan serverinin sallallahu aleyhi ve sellemin ordusunda ilk kılıcı babasına vuracak. Arıyor. Bu kadarcını söyleyeyim geçeceğiz. Arıyor, buluyor, rap diye vuruyor, getiriyor kelleyi Allah Resulü'nün önüne. Ya Resulallah babamın kellesidir demiyor, gönlü paki Muhammed'i incinmesin diye. Sana bol bol küfür eden adamın kellesi ya Resulallah diyor. Anlatabildik mi? Ha, candan geçmeden canan yok. Allah insanlara bir şey verir ama candan yok kardeşim, olmaz öyle şey. Bedir muharebesinde iki cihan serveri bu stratejik bugünkü lisanla mevkiler hakkında bir plan yapıyor. Plan. Mekke'nin fethi.
Filan tarihte yerine ulaşacaktı. O Bedir Muharebesi'ne katılan kaç kişidir? 313 kişi. 313 can, 313 er, 313 merdane. 313 kişi. Karşıda 60-70 bin kişi. Tamam. Resul-i Kibriya şöyle bir ashabını süzdükten sonra kıbleye dönerek secdeye kapandı. Dedi ki ya Rabbi bana bir neyse arasındaki naz makamı o. Naz makamı. Bana bir vaadin vardı. O vaadin tahakkukunu şimdi istiyorum ya Rabbi. Verecek misin, vermeyecek misin? Ağlıyor. Verecek misin, vermeyecek misin? Eğer vermez de biz burada mağlup düşecek olursak İslam kıyamete kadar yürümeyecek ya Rabbi. Ve bir söz söylüyor bak. Allah Resulü'nün sözü. Yoksa ismi celalin olan Allah ismini söyletmek mi istemiyorsun ya Rabbi? İsyan et. Cibril Emin kendisini müjdeledi. Kafir patlasa, zındık çatlasa, münafık kıvrım kıvrım kıvransa, bütün kainat üzerine yürürse ya Resulallah, Allah seni vikayı tecelliyat-ı sübhanisinden zırh giydirmiştir. Nübüvvet libasını kâmeti mevzununa uygun biçmiştir. O libas kimseye olmaz, sen galip geleceksin dedi. Gülerek kalkınca Hazreti Ebubekir Sıddık dedi ki, Allah Resulü müjdelendi, müjdeler olsun biz galip geleceğiz. Ve Cenab-ı Hak o 13, evet o kimselere, Bedir'e katılan 313 kişiye bir lütufta bulundu. Vaatte bulundu. Vaatte. Geri aldık bantı. Vaatte bulundu. Ne dedi? İ'melû mâ şi'tum. Ne demek o i'melû mâ şi'tum? Sizlere fermanım olsun. Ne dilerseniz yapın, ne yaparsanız yapın, sizi suale tabi tutmayacağım dedi Allah. İsterseniz baş aşağı durun. Böyle diledi. Allah'ın ağası mısın sen? Böyle diledim dedi. Bitti o kadar. <clears throat> Sıkıldıysanız susayım. İ'melû mâ şi'tum. Dilediğini yap, sual sormayacağım. Pekala. Bir zata o yapılan plan verildi. Aldı onu Hatib İbni Belta'a. Hatırıma geldi. Hatib İbni Belta'a planı aldı. Giderken bir kadın çıktı karşısına. Hatib İbni Belta'dan o mektubu ne yapıp yapıp aldı elinden. Ama gitmesi icap eden tarihten evvel Mekke'ye götürüyor. Gene aynı yere götürecek ama tarihten evvel gidiyor. Askeri sır var o mektupta.
Namusu Ekber denilir Hazreti Cebrail Aleyhisselam'ın bir adı da Namusu Ekber'dir. Namusu Ekber. Bak geldi. Ya Resulallah, senin gönderdiğin o planı, projeyi, Name-i Nebi'yi Velta namıyla birisinin elinden bir hanım aldı, filan yolda şu kadar mesafe ileridedir. Gönder aldır. Allah Resulü sağına soluna bakarken gözüne ilişti. Birisi oradan bana Ali'yi çağır dedi. Yani Hazreti İmam Ali kaç yaşında o zaman biliyor musun Bedir'de? 21 yaşında. Buyur ya Resulallah. Yanına bir kişi daha al, atına bin, filan kadını yolda çevir, Name-i Nebi onda al gel dedi. Baş. Yallah. Kadının önünü çevirdi. Hatun efendim, şu Name-i Nebi'yi ver. Böyle bir şey yok dedi kadın. Var dedi. Ver. Var yok. Yerini söyleyeyim mi dedi. Hazreti İmam Ali o. Söyle, söyle. Saçının arasında dedi, mahremsin, elimi uzattırtma benim dedi. Çıkarttı. Buyur. Onu da aldı beraber geldiler. Huzuru Nebi'ye. Aldı mektubu, baktı, evet doğru. Kadını çağırın bakalım. Geldi kadın. Hazreti Ömer radıyallahu anh bilirsiniz celali cemaline galip, 2 metrelik boyuyla İslam'ı temsil eden Ömer radıyallahu anh. Renk kül gibi olmuş, celal cemale galip. Eli kılıçta. Kadın içeriye girer girmez, müsaade et ya Resulallah, haini vatan bu dedi, kellesini alayım bunu. Allah Resulü onu durdurttu. Niçin aldın? Allah Resulü. Gayet güler bir çehreyle. Niçin aldın? Efendim, kabaili Arap'ta, ne demek o? Arap kabileleri içerisinde herkesin bir namı nişanı var. Soyadı kanunu yok ya. Bir namı nişanı var. Ben fakirim, garibim ya Resulallah dedi. Hiç olmazsa sizin mübarek elinize değen nameyi alayım, başım üzerinde götüreyim de yarın bir gün hakikat alemine göçersem name-i Nebi'yi taşımıştı densin.
Allah.
O nama sahip olayım diye aldım. Başka bir kastım yok. Ya ama askeri sır var. Bir de başka ne düşündüm? Bir de düşündüğüm Mekke-i Mükerreme'de herkesin tanıdıkları var. Benim oradaki kimselerimin tanıdıkları yok. Mekke fethine hücuma geçildiği zaman onlar da arada ezilmesin diye haber vereyim deyince Hazreti Ömer büsbütün çileden attı. <laughs> Kendilerini düşünüyor gibilerden herhalde. Kılıcı da çekerken burasını iyi dinle. Resul-i Kibriya eline vurdu Hazreti Ömer'i. Ömer dedi, dikkat et. Buyur ya Resulallah.
Ona sen dokunamazsın. Ben de dokunamam. Allah da dokunmaz dedi. Neden? Fermanlı o dedi. İ'melû mâ şi'tüm dedi Allah. Ne dilersen yap, sual etmeyeceğim demedi mi? Dedi. Allah da dokunmaz dedi. Fermanı var. Vaadi var, geri almaz dedi. Dokunma, bırak. Bedir Muharebesi'ndeki naz makamından bahsediyoruz. Naz makamına ulaşan kimse. Şimdi gelelim bu tarafa. Ümmeti Muhammed bu makama ulaşır mı, ulaşmaz mı? Ulaşır. Ulaşır ama çok çalışmak lazım. Bizim burada ömürlerimiz kısa, emellerimiz uzun. Biteceği yok. Zanneder misin ki insanoğlunda haya meydana gelsin, fazilet meydana gelsin, şu gelsin, bu gelsin, öyle olsun, bitsin filan filan filan. Tamam, iyi güzel olsun. Ve ondan sonra suri bir emelin de olsun. Yani dış görünüşlü bir isteğin olsun. Onu da elinde et. Hatta zirvesine çık. Doyacak mı insan? Doymaz.